Hanımlar beyler herkese merhaba. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım efendim. Bugün 27 Mayıs 2013 günlerden pazartesi. Haftanın ilk işlem günündeyiz arkadaşlar. Gayet sakin bir piyasa var karşımızda. Nedeni zaten belli. Tatiller sebebiyle Amerika'da da zaten bugün anma günü nedeniyle piyasalar kapalı olacak. Ve arkadaşlar bu sakinlik doğal olarak pariteleri de etkilemiş durumda. Hemen en başta hatırlatmasını yapayım. Aracı kurumunuzla arkadaşlar görüşün, konuşun bugün için ya da muhtemelen size e-mail göndermişlerdir ya da MetaTrader'ın platformundaki posta kutusunda size bir mesaj bırakmışlardır. Bugün için işlem saatlerinde değişiklik olabiliyor. Gördüğüm kadarıyla Türkiye'deki firmalarda bile arkadaşlar çeşitli saatler var. Özellikle altın ve gümüş işlemleri arkadaşlar bugün biraz erken kapanacak. O yüzden bundan dolayı bir mağduriyetiniz olmasın. Bazı platformlar 7'de, bazıları saat 8'de altın işlemlerini kapatıyor. Yani sizin platformunuzda belki hiç kapanmaz, belki 6'da kapanır, belki 8'de kapanır, bilemiyorum. Broker firmadan firmaya değişiklik gösterebilir. Kendi çalıştığınız firmada ne olduğuna çok dikkat edin. Çünkü hani saat 7'de ya da 8'de kapanan piyasa 5-6 saat sonra gece saat 1 civarlarında açıldığında yine çok farklı bir fiyattan başlayabilir. Ona göre riskinizi iyi kontrol edin arkadaşlar. Paritelerle ilgili bir sıkıntı olduğunu sanmıyorum ama yine de siz bir önlemini alın. Bakın posta kutunuza, e-mail adresinize ya da MetaTrader'daki dediğim gibi posta kutusuna bakın ya da en olmadı broker firmanızı arayıp bir sorun arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bu uyarıyı yaptıktan sonra boynumuzun borcu. Euro dolar paritesi için kısa şöyle bir bakışa geçelim arkadaşlar. Gece saatlerinde ne dedik ve ne oldu şeklinde. Biliyorsunuz bundan sonra artık her gece sizden analiz taleplerinizi topluyoruz. Bu talepler doğrultusunda gelen oylara bakarak en çok talep gören pariteleri yine listemize alıyoruz arkadaşlar. Bu listede de bugün için yine dolar Japon yeni vardı. Diğer 3 majör paritenin dışında. Oylamaya arkadaşlar yaklaşık 1000 kişi civarlarında kişi bu oylamayı görüyor ama sadece 50-60 kişi oy kullanıyor. Bu oy sayısının artması gerekiyor ki daha fazla pariteyi alalım ya da daha doğru bir seçim yapalım diye. O yüzden gece saat 11-12 civarlarında şöyle bir girip Facebook'taki sayfamızdan oyunuzu kullanın ya da forexpark.net'e gelip Mesela şurada 23.27'de yayınlanmış. Oy vermek için buraya tıklayın adlı kısma tıklarsanız oy da verebilirsiniz arkadaşlar. Sonuç olarak buradaki oylar gün içerisinde de, çünkü bundan sonra arkadaşlar bu pariteleri işleyeceğiz sadece. Yani sürekli olarak bu pariteleri takip edeceğiz. Hedeflere ulaştı mı ulaşmadı mı, bir dönüş mü var, kırılma seviyesi geçildi de beklentimizin tersine mi bir hareket var. O yüzden farklı pariteleri de bu şekilde inceleyebiliriz. Çünkü bazı durumlarda arkadaşlar sabit olarak 3-4 parite incelediğimizde mesela Japon yenlerinde çok ciddi bir hareket olduğu zaman bunu kaçırabiliyoruz. Avustralya dolarında bir trend oluştuysa bunu en azından bu konuda size destek veremeyebiliyoruz. O yüzden böyle yaptık. Lütfen oylarınızı da verin. Sadece oy tablosuna bakıp zaten yeterince oy gelmiş deyip bir kenara çekilmeyin. Oy verin ki arkadaşlar biz de objektif olarak bakalım kimler ne şekilde neyi talep ediyorlar. Hocam böyle iyi aslında, farklı talep olduğunda zaten bildiriyorlar. Euro dolar, altın, sterlin dolar, dolar Japon yeni gibi. Peki zaten iyi oldu. Yani biz de bu şekilde daha iyi diye tahmin ediyoruz. Bakalım inşallah oylar da çok gelir de daha farklı pariteleri de listeye katarız. 20 oy gelirse arkadaşlar şu anki duruma göre 20 oy listeye girmesi için yeterlidir. Mesela bu gece 20 oyu geçen 8 tane parite olursa 8 pariteyi inceleyeceğiz. O yüzden oylarınızı da bekliyoruz artık akşam saatlerinde. Gece saat 12.15'e kadar oylarınızı kullanırsanız seviniriz. Çünkü analizi bu yapmaya başladığımız sıradan itibaren artık ondan sonra gelen oyları çok fazla listeye katmayacağız. Peki gece saatlerinde ne demiştik Euro dolar paritesi için? Ona bakıyorduk. Şimdi bu gece saatlerinde saat 01.07 analizi arkadaşlar. 29.09 28.87 aralığının üzerine kaldığımız sürece trend yukarı olacaktır. Bu aralığın üzerinde kaldığımız sürece 29.77 1.30.00 ve 1.30.33'e kadar hareketlerin devamı gelebilir demişiz arkadaşlar Euro dolar paritesi için. Şimdi piyasa sakin, tatil tamam tabii ki ama görmüş olduğunuz gibi yine kırılma aralığımıza kadar çok yaklaştık. Yaklaşık olarak bakın aralığı arkadaşlar 5 pip kala bir geri dönüş gerçekleşti ve yaklaşık olarak şurada bir pivot noktamız vardı. 28 piplik bir yukarı hareket gerçekleşti burada arkadaşlar. Bu güzel oldu. Bunu yakalayamayan arkadaşlar içinse gece analizinden ziyade sabah saatlerinde 9.56'da yapmış olduğumuz güncelleme Şurada da belirtmiştik, 29.43 seviyesindeki pivot noktasının kırılması bu hedefe ulaşma ihtimalimizi daha da arttıracaktır diye. Fakat burada takıldık. Yani çok ciddi bir takılma var. 1, 2, 3, 4, bu şu anda 4. saatteyiz arkadaşlar. Bu seviyelere takıldı parite ve üzerinde kalma gibi çalışmalar sürekli başarısızlıkla sonuçlanıyor. Bakalım şuradaki bölgeyi yukarı doğru geçebilecek miyiz? Bakın 5 dakikalık takip eden arkadaşlar için şu bölgeyle şu bölge arası arkadaşlar. Şöyle bakın, genişletiyorum şimdi şu bölgeyi. Evet, kısa vadeli çalışan arkadaşlar için ise şu bölgeye dikkat dememiz gerekiyor artık. Bu bölge kırılmadığı ne tarafa doğru kırılırsa o tarafa doğru hacimsiz hareketlerle karşılaşabiliriz. Çok hacimli sert tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz bugün çok fazla değil. Tabii ki olmaz değil, olabilir ama çok fazla değil arkadaşlar. Çok kısa vadeli çalışanlar bu bölgeye dikkat etsinler. Bu bölgenin özellikle altına doğru inersek 29.10'lara doğru bir geri çekilme belki, yukarı doğru kırarsak da az önce de bahsetmiş olduğumuz gibi şuradan 29.73-77 civarlarına kadar hareketlerle karşılaşabiliriz. Hatırlıyorsunuz geçtiğimiz hafta son işlem gününde şu bölgeden bir geri çekilme bekliyorduk. Gelirseydik bu bölgenin altında kalırsa ancak geri çekilme gelir ki geldi. Güzel de geldi arkadaşlar. Önce bakın şu bölgelerden scalperlar için bir hedef belirtmiştik. 29.73 civarları. Buranın altına inersek 56'ya kadar bir tepki beklemiştik. 56'dan sonra yine bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi 29.10'lara kadar bir geri çekilmeyle karşılaştık. Bakalım bugün de yine 29.10, 28.87 aralığı, yani yaklaşık 20 piplik aralık arkadaşlar kırılmadan yukarı hareket devam edecek mi, yoksa burada takılıp küçük bir geri çekilmeyle tekrar 29'lara doğru bir hareket mi yapacağız? Bunu da beraber izleyeceğiz zaten. Peki bunu söyleyebiliriz. Sterlin dolar paritesi için arkadaşlar güzel noktalara geldik. Kırılma aralığımıza geldik arkadaşlar. Şimdi bakın gece saatlerinde ne demiştik bununla ilgili de? Hemen onu da şöyle yakın alalım. Gece saatlerinde sterlin dolar için evet. Şurada arkadaşlar 51.57 51.87 aralığının altında kalması gerekiyor. Orta vadeli aşağı trend için. Kısa vadeli bir analiz yapmadık. Orta vadeli bir düşüncemiz vardı. Kısa vadeli çünkü yukarı hareketler çok hacimsiz olacağını tahmin ediyoruz. O yüzden buranın altında kalmayı başarırsa 51.09 ilk kısa vadeli hedef konumunda demiştik.
Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. 51.57, 51.87 bu civarlar arkadaşlar kırılma aralığımızdı. Görmüş olduğunuz gibi bu aralığa 2 pip yaklaştı ve hop kendini arkadaşlar 30 pip civarlarında bir geri çekilmeye sebep oldu. Bu da güzel bir şey sonuçta. Kırılma aralığımıza yaklaşık yerlerden geri çekilmelerle karşılaşmamız güzel. Bu hareketin yine şu mavi bölge kırılmadığı takdirde aşağı doğru olma ihtimali bence yine daha kuvvetli. 51.09 ilk hedef konumunda, altında arkadaşlar 50.79, 50.61 ve 50.31'e kadar da geri çekilme devam edebilir. Bakalım gerçekleşecek mi bu beklenmiş olduğumuz hareketler. Tamamdır. Buradan aşağı doğru hareket bekliyoruz. Şuradaki mavi bölge kırılmadığı takdirde, yani gece analizleri hem euro dolar hem sterlin dolar için geçerli arkadaşlar. Geliyoruz altına. Altın için gece analizinde ne demiştik? Yine hemen kısaca bir hatırlayalım. Gece analizinde arkadaşlar altın için yukarı hareket beklentimiz vardı. 1378.20 seviyesi kısa vadeli hedef konumunda demişiz. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece burası destek konumunda olacak. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareket ilk olarak 1394 sonrasında 1398.05 ve 1404.20'ye kadar hareketin devamını getirebilir demişiz. Ancak kırılma seviyemizin altında kalmayı başarırsak, yani 1378.20'nin, o zaman 72.04 ve 61.50'ye kadar hareket devam edebilir aşağı yönde. Şimdi şuradaki 1394 seviyesindeki hedefe geldik arkadaşlar. 1394 neresi? Bakın tam olarak burası. 94.26 civarlarında bir direncimiz vardı. Biz 94.00'a hedef olarak belirttik buradaki, ki saat 10 civarlarında bu hedefe geldi. Şimdi yön yukarı mı? Yön yukarı arkadaşlar. Ama geçilmesi için, yani yukarı hareketin devamı için mutlaka şuradaki 94.24'ün üzerinde bir saatlik bir kapanış gelmesi gerekiyor. Eğer bunu yaparsa yukarı hareket arkadaşlar 1398.05 ilk hedef olmak kaydıyla, arkasından 1404.20 ikinci hedef olmak kaydıyla hareketine devam edebilir. Bunu söyleyelim ama bu seviyenin üzerinde saatlik bir kapanış göremezsek 1388.12'ye kadar da bir geri çekilmeyle karşılaşırsak hiç şaşırmayın arkadaşlar. Bu seviyede artık yine kuvvetli bir destek konumunda, özellikle beklediğimiz gibi ki bakın açılış sırasında arkadaşlar 1386 civarlarındaydık ve 1394'lere hedefledik. Yaklaşık 77 piplik bir hedefti bu. Bu hedefe ulaştık. Bakalım devamı da gelecek mi? Yön hala şu anda yukarı duruyor. Nereye kadar? 98.05, arkasından da 1404.20'ler karşımıza gelecektir. Buraya kadar tepkilerle karşılaşabiliriz. Kısa vadeli düşünenler için altında bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Orta vadeli düşünenler için yine 81 ile 78 arasındaki bölgenin kuvvetli bir destek olduğunu tekrar hatırlatarak bu seviyenin üzerinde yukarı hareket beklentisi içerisinde kalmanın daha doğru olduğunu düşünüyoruz altın için.
Şu anda bir geri çekilme sinyali almıyoruz. Yani şu anda bir geri çekilme bekliyorsanız mutlaka arkadaşlar bunu bir tepki hareketi olarak algılamanız gerekiyor. Yani bir tepki hareketini düşünerek bir geri çekilme beklemeniz gerekiyor. Ki ben şu anda çok fazla tavsiye etmiyorum. Ama eğer ki bunu bekleyen arkadaşlarımız varsa da çok çok yüksek karlar beklemesinler. İlk olarak şöyle biz en kötü ihtimalle şöyle 88-89 civarlarından ki hani 30-40 piplik bir 3-4 dolarlık bir hareketten çok fazla direnmesinler diye tahmin ediyorum. Asıl hareket arkadaşlar 81-78 aralığının altına indiğimiz zaman başlayacak ki bugün bunu başaramayabilir. Bunu başarırsa çünkü öncelikle 72 arkasından 67'lere doğru bir geri çekilme, sonrasında 59'lar ve 54'lere kadar geri çekilmeler devam edebilir. Ama şu anda 1394.25'in üzerinde saatlik bir kapanış yapacak mı yapmayacak mı buna bakacağız. Az önceki kapanış arkadaşlar yine 1394.26'nın üzerinde olmadı. Bakın görüyorsunuz şuradaki barı. Az önceki bar saat 13.14 bar arkadaşlar. Bir dakika önce kapandı ve kapanış fiyatı şöyle üzerine gelirsek bakın close fiyatı 1393.94 seviyesinden gerçekleşti. Yine üzerinde bir kapanış yapamadık ki 1, 2, 3, 4 bardır arkadaşlar bu seviyenin üzerinde kalmaya çalışıyor. Hatta şunu genişletirsek 5, 6, 7, 8 bardır da bu seviyeye ulaşmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu 9. bar artık yine buranın altındayız. O yüzden bu tepkiyi oynayacaksanız bir şey diyemem ama normalde trend yukarı, şurası kırılırsa devamı da gelir diye tahmin ediyoruz şu an için. Ama piyasa sakin mi? Sakin arkadaşlar tatiller nedeniyle. O yüzden zaten çok hiçbir paritede çok ciddi şekilde kar hedeflemeyin. Küçük karlarla hareket etmek daha sağlıklı olacaktır diye tahmin ediyoruz şu an için. Peki Euro doları da bu şekilde, altını, Euro doları ve sterlin doları da bu şekilde bitirdik. Gelelim arkadaşlar dolar TL'ye. Dolar TL'de de yine bir kırılma seviyemiz var. 1.8415, bu kırılma seviyemize bakın az önce saat 10-11 civarları arasında ulaştık ve buradan yeniden bir yukarı tepki verdi 40 pip civarlarında. Ani bir hareketti. Baktım tüm platformlarda bu hareket var. O yüzden aldatıcı bir hareket. Stop seviyelerini en azından belki de ortadan kaldırmak için olan bir hareket ama anlamsız bir hareketti yani şuradaki hareket. Bu hareketin arkadaşlar devamı gelmedi. Hemen kendini toparladı. Ama 84.15'in altında saatlik bir kapanış muhtemelen kısa vadede bir miktar daha geri çekilmeyi beraberinde getirecektir. 83.88 arkasından da şöyle bir 83.30'lara doğru bir geri çekilme beklenebilir dolar TL'de. Onun dışında 84.15'in üzerinde kaldığımız sürece yukarı doğru hareket potansiyelimiz hala daha kuvvetli. 84.85, 85.01 ve 85.28'e kadar bu hareketlerde devam edebilir. Tamamdır. Dolar TL'yi de bu şekilde bitirdik. Şimdilik arkadaşlar özet kısımlar bu kadar. Soru cevap kısımlarına başlıyoruz. Sorularınız varsa lütfen foreks24 üzerinden zaten sormuşsunuzdur. Sormayan arkadaşlar varsa da 2-3 dakika içerisinde sorularını sorsunlar. Bugün için tekrar bir canlı yayın yapar mıyız bilmiyorum. Çünkü piyasa sakin olduğu için eğer fiyat çok yatay hareket ederse yapmayız ama fiyatlarda bir hızlı bir tepkiyle karşılaşırsak bugün içerisinde o zaman yeni bir canlı yayın yapabiliriz. Akşam üzeri diğer arkadaşları da zaten bekleriz. Yine sistem üzerinden bunu duyurmuş oluruz. Tamamdır. Hadi bakalım.